Mike.
Orospu çocuğu Zeko.
Bulut yapma yapma yapma, uçuracağım uçuracağım. Şu an bana da önce de bir şeyler yaptı. Bekle bekle, boş ver, yapsın yapsın, boş ver.
Aynen.
Kanka ne yapıyorsun?
Ya kanka.
Ne? Yo ben üşenmem.
Adam burada mı?
Uçuracağım ki bunu. Uçuracağım oğlum.
Bak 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 bak.
En az 1300 dakika gidecek bu su altına.
Uçur uçur. Uçur bunu. Aa.
Komuta yapma. Mike devam edecek misin?
Orospu çocuğu. Ananı sikeceğim seni ananı.
Orospu'yu görüyor musun?
Uçuracağım ki kanka. Bu adamı ki o da o mu öldürdü? Bulut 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 bulut. Şu adam bitirsene.
Ha.
Kesin o öldürdü. Adam bitir.
Niye bitireyim oğlum?
Oğlum Mike yapmadı mı?
Belki yap.
Bak. Mike.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Bence bir zahmet ilgilen abi artık.
Kanka mermim kalmadı ya. Ya ezme. Ya ezme. Oğlum.
Melek burada ki. Melek burada.
Ya.